1926 İzmir suikast girişim 26 yazı. Türkiye Cumhuriyeti henüz 3 yaşında. Devrimler yeni başlamış, saltanat ve hilafet kaldırılmış, bir millet ayağa kalkmaya çalışıyor. Ama perde arkasında birileri hala pusuda. Ve hedefte bu devrimin mimarı var. Atatürk. Var, Mustafa Kemal Atatürk. İzmir'de bir suikast planı yapılır. Zaman, yer, rota bellidir. Saldırı anı hesaplanmıştır. Fail, eski İttihatçılar. Amaç, Cumhuriyeti daha doğmadan boğmak. Her şey 14 Haziran 1926'da başlar. Ankara'dan İzmir'e gelecek olan Atatürk'ün güzergahı bellidir. Tam da Kemeraltı'nda Gaffarzade Oteli önünde Mustafa Kemal'in arabası yavaşlayacaktır. Plan net. Araba yavaşladığında bir suikastçı silahını çekecek ve ateş edecek. Kaçış için bir motor hazır bekleyecek. Ardından suikastçılar Yunanistan'a geçecek, izlerini kaybettirecektir. Peki ya bu plan nasıl deşifre oldu? Her şeyi değiştiren kişi aslında planın bir parçasıdır. Giritli Şevki. Vicdanı sızlar, korkuya kapılır ya da sadece güvenmez. Ne olursa olsun olan olur, plan henüz gerçekleşmeden ihbar edilir. 15 Haziran'da suikastçılar yakalanır. Mustafa Kemal o sırada hala İzmir'e gelmemiştir. Haber alınca ne yapar biliyor musun? Hiçbir şey değiştirmez. Aynı güzergahtan, aynı arabayla planlandığı gibi geçer. Sadece bir farkla artık tetikçiler tutukludur. Suikastın arkasında kimler vardır? Listede çok tanıdık isimler var. Eski İttihatçılar, hatta eski bakanlar Doktor Nazım, Ziya Hurşit, Kara Kemal. Yargılama Ankara'da başlar. İstiklal mahkemeleri devrededir. Sanıklar idamla yargılanır. Savunmalar gergindir. Bazıları planı kabul eder, bazıları inkar eder. Ama bir gerçek vardır. Cumhuriyetin kurucusuna suikast girişimi olmuştur. Geriye bir soru kalır. Bu suikast başarılı olsaydı ne olurdu? Cumhuriyet 3 yaşındayken öksüz kalır mıydı? Devrimler yarım mı kalırdı? Yeni kurulan devlet iç savaş mı yaşardı? Bu soruların cevabı yok ama bir gerçek var. O motor hiç hareket etmedi. Tetik çekilmedi. Ve Mustafa Kemal Atatürk o gün hayatta kaldı. Belki de tarih tarih bazen bir ihbarla yazılır. Bazen bir vicdan anıyla ve bazen kader sadece bir saniyeyle değişir.